Sizin yıllar önce, sizin yıllar önce Anadolu'nun bağrına nurlu ellerinizle beraber tohum saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan! Hey gidi küheylan, koşmana bak sen! Çatlarsan doğuran kısrak utansın diyerek saçtığınız tohumlar işte karşınızda milli gençlik olarak geldiler. Hocam o tohumları saçtınız. O tohumlar kezerin ahrace şetahu ve azerehu festâleze festevalâ suki oldu. O tohumlar çatladı, o tohumlar filiz verdi, o tohumlar sürgün verdi, o tohumlar gövdesinin üzerine dikildi. Ve şimdi meyvesini veriyorlar. Şimdi huzurlarınızda.